Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve küçük bir de yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve tabii bir de like atarsanız daha güzel olur. Son zamanlarda, e, aslında son zamanlarda değil, uzun bir zamandır e, dikkatimi çeken bir konu var. E, Kanal yedinin e, günlük dizisi olan Kan Çiçekleri'nde rol alan, e, Dilan rolünü canlandıran Yağmur Yüksel. Ee, şöyle bir e, söylenti var. İşte e, Sıla Türkoğlu'nu taklit etmesi için işte lens takılıyor, e, ona benzetilmeye çalışıyor falan gibi. Ee, bu görüşlerin hiçbirine ben katılmıyorum. Şahsi fikrim olarak katılmıyorum tabii ki. Buna inananlar varsa e, onu da bilemem. Onlara da eleştirecek değilim. Yağmur Yüksel'i e, belli bir süredir takip ediyorum. Oyunculuğu, hani ne bileyim e, rol akışı, e, akıcılığı gayet de normal, gayet de iyi. Bence e, emin adımlarla ileri doğru ilerleyen genç bir sanatçımız. Yağmur Yüksel e, zaten her şeyden önce kendine saygısı olan bir insansa böyle bir şeyi zaten kabul etmez. Çünkü e, birilerinin e, benzeri olmaya çalışmak ya da birilerini taklit etmeye çalışmak insanın kendisinden vazgeçmesi demektir ki e, Yağmur Yüksel'in kendi içinde bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum zaten yetenek anlamında. Ee, ben inanmıyorum ki zaten böyle bir çaba varsa hani e, yapımcı tarafından öncelikle bu e, seyircinin aklı ve zekasını hafife almaktır. Bu öncelikle seyirciye saygısızlıktır. E, sanatçının kendisine saygısızlıktır. E, Yağmur Yüksel e, pekala ki kendi yeteneğiyle bir, belli bir noktalara gelebilecek düzeydedir. E, Sıla Türkoğlu'nu idol olarak seçebilir. E, Sıla Türkoğlu bu sektörde belli bir noktaya gelmiş, yetenekli bir sanatçı çünkü. E, işin bu tarafına eğer ki böyle bir şey varsa buna kimse bir şey diyemez. Ama e, Yağmur Yüksel Sıla Türkoğlu'nu taklit ediliyor, taklit ediyor, ona benzemeye çalışmıyor, çalışıyor söylentilerine ben katılmıyorum. Çünkü dediğim gibi Yağmur Yüksel de kendi çapında e, yeteneği olan, e, ben bu sektörde ilerleyeceğini düşündüğüm bir sanatçıdır. E, tekrardan söylüyorum. E, Yağmur Yüksel e, farklı bir birey, Sıla Türkoğlu farklı bir birey. İkisini de e, kendilerine özgü yetenekleri ve karakterleri var. E, Sıla Türkoğlu bu sektörde ilerlemeye devam ediyor. Belli bir noktaya gelmiş bir sanatçı. Ee, Yağmur Yüksel'in de ben aynı e, başarı derecesine zamanla yükseleceğine inanıyorum. Yağmur Yüksel de yetenekli bir oyuncu. Ee, tekrar son olarak şunu söyleyeyim. Yağmur Yüksel benim gözümde, benim gördüklerim doğrultusunda Sıla Türkoğlu'nu taklit etmiyor. Ama e, idol olarak alabilir. E, buna da kimse bir şey diyemez herhalde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.